Pasifik Okyanusu'nun ortasında insan faaliyetlerinin doğaya verdiği zararın en çarpıcı örneklerinden biri olan Büyük Pasifik Çöp Yaması yer alıyor. Bu devasa plastik atık yığını, Birleşik Krallığın üç katı büyüklüğünde bir alanı kaplayarak okyanusta adeta bir ada gibi yüzüyor. Her yıl milyonlarca ton plastik, nehirler ve rüzgar aracılığıyla denizlere taşınıyor ve zamanla bu dev çöp yamasını oluşturuyor. Plastik atıklar, deniz kaplumbağalarından balıklara, kuşlardan mercanlara kadar pek çok canlı için ölümcül tuzaklar haline geliyor. Mikroplastikler ise besin zincirine karışarak yalnızca deniz yaşamını değil, insan sağlığını da tehdit ediyor. Bu tablo, modern yaşamın tüketim alışkanlıklarının ve yetersiz atık yönetiminin doğrudan bir sonucu. Doğayla olan ilişkimizi sorgulamak ve gezegenimizi korumak için hemen harekete geçmek zorundayız.